Ruthless'tan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu Ruthless klanının, yani Ruthless toplumunun e, resmi Twitch tanıtım videosudur. Şimdi şöyle ki bildiğiniz gibi Twitch hesapları e, klan adına veya bir topluluk adına değil de daha kişisel olduğundan dolayı e, kişisel hesaplar tanıtılacak tabii ki burada. Öncelikle e, Cezzar Mert'ten başlamak istiyorum. Klanımızın eski ve deneyimli oyuncularından bir tanesi. Özellikle Rush konusunda çok kaliteli ve deneyimli bir arkadaşımızdır. Ee, bugüne kadar yani YouTube kanalımız üzerinden yaptığımız, yayınladığımız içeriklerimizin altına Rush konusunda da video çekiyor musunuz, ediyor musunuz gibisinden soran bazı arkadaşlarımız oldu. Yani Rush öğrenmek isteyen vesaire. Ee, bu konuda şiddetle tavsiye ederim içeriklerini izlemenizi. Çünkü e, son derece kaliteli oynar kendisi. Yani klanımın, toplumun oyuncusu olduğu için falan söylemiyorum kesinlikle. Ee, ikinci olarak yine e, YouTube kanalı üzerinden izlediğiniz antlaşma oyunlarını canlı izlemek isterseniz kişisel benim de e, bir YouTube, özür dilerim, Twitch hesabım bulunuyor. Bu hesapların linklerini açıklamada görebilirsiniz. Umarım sizin için yeteri kadar faydalı ve keyifli olur. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir diğer içerikte sizlerle görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.